Tamam, okey. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar, Kara Tavşan Kukla Tiyatrosu'nun hazırlayıp sunduğu marionet ve pandomim gösterisine hoş geldiniz.
Abi çok kötü oldu ya.
Alkış, alkış. Evet, alkışlar çok yüksek olmalı. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Çocuklar, iki kelam ettim, iki tane hiç duymadığınız bir cümleyle karşılaştınız. Biri marionet. Marionet nedir? Marionetin Türkçe karşılığı ipli kukla demektir. Evet, yani şu sahnenin içinde bir kuklamız var. İple oynatıldığı için dünya literatüründe marionet adında anılıyor. Ama Türkiye'de ipli kukla diyoruz. Bunu anladık. Peki pandomim nedir biliyor musunuz? Hayır. Çocuklar, pandomim de vücut diliyle anlatılan tiyatronun başka bir dalıdır. Yani hiç konuşmadan vücut hareketleriyle bir hikayeyi anlatmaktır. Dünyada e, sessiz sinemada Charles Chaplin, Marcel Marceau gibi isimler dünyada bu pandomim oyunu açıklamışlar, yapmışlar, sergilemişler. Türkiye'de Ulvi Arıcan Karavin'den sonra şimdi sizlere pandomim yapacak olan arkadaşımız, genç arkadaşımız Batuhan Öztürk'ü alkışlarınızla çağırıyorum.
Büyük oldu.
Alkışlar Batuhan için.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Anlatacağımız hikayede sevgiden bahsetmek istiyoruz. Tohum nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, tohumu, tohumu ekeriz değil mi? Ondan sonra çiçek olur, ağaç olur, sularsak kocaman büyük ağaçlar olur. Sevgi de tıpkı tohum gibidir. Eğer arkadaşlarınıza, annenize, babanıza, öğretmenlerinize sevgiyi bu tohum gibi karşı, karşı tarafa aktarırsanız, karşı taraf da size bu sevgiyi fazlasıyla, hani tohum ağaca dönüşüyor, çiçeğe dönüşüyor ya, karşı taraf da size o şekilde sevgiyi aktarır.
Aynen.
Bunu anlatacağımız bir oyun.
Çıkarken baktın mı?
Geleceğini söylemişsin.
Hani toplantı mı? Ben şey
Aslında deneyecek bir şey yok.
şey yaptım. Çıkartırken bir denedim de baktım gelmedi. Geç geldi bayağı da ondan dolayı.
Ha, böyle bir kaç saniye geçti. Öbür
Temiz ya. Ama yok artık ya, yeter daha yeter.
Okullarda öğretmenlerin size bazı hikayeler öğretiyorlar değil mi çocuklar? Birçok birçok masal. Mesela o masallardan bir tanesi de Pinokyo masalı değil mi çocuklar? Pinokyo masalında bir yanlış var. Nedir o çocuklar? Yalan söylüyor. Kuklanın burnu kocaman oluyor. Evet, bu hikayedeki yanlış bu. Çocuklar, yalan söylemek çok kötü bir şey değil mi? Kesinlikle yalan söylemiyoruz. Aynı Pinokyo kuklası gibi kendim bir kukla yaptım. Bu kukla ismi Zühtü Dede. Yaşlı, oldukça yaşlı bir dede. Pinokyo gibi kesinlikle yalan söylemiyor. Hep doğruları ama hep doğruları söylüyor çocuklar.
Yamuk duruyor değil mi?
Allah Allah.
Ne oldu? Kolumu çektim az oldu ya ama.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Komple bizim sesimiz.
Ah, çocuklar merhaba, hoş geldiniz. Ama siz siz olun, gençliğinizde bu yaşlarda öğretmenlerinizin dediğini dinleyin. Annenizin önünüze verdiği her tür yemeği yiyin ki hiçbir şekilde benim gibi yaşlandığınız zaman, yaşlandığınız zaman böyle sağınız solunuz ağırmasın. Sekiz çocuklu bir ailenin sekizincisiyim ben. Evet, yanlış duymadınız. Sekiz çocuklu bir ailenin sekizincisiyim. En küçükleriyim. Yaşlılar için ve yalnız yaşayanlar için mutsuz ve de huysuz derler. Ama çocuklar, ben ne mutsuzum ne de huysuzum. Çünkü her gün okullarda ve tiyatro sahnelerinde siz güzel çocuklarıma tiyatro oyunları yapmaktayım. Bu yüzden de çok mutluyum çocuklar. Mesela ben şimdi burada sizinle birlikte olmaktan çok mutluyum. Sizler de burada olmaktan mutlu musunuz? Benim adımı Zühtü koymuşlar. Evet çocuklar. Zühtü Anadolu'da o kadar enteresan bir konuma gelmiş ki adına besteler yapılmış, şarkılar çalınmış.
Ben bitirdim.
Çocuklar şimdi Zühtü türküsünü hep beraber çalıp oynayalım mı? Çiftlikteki gelen bütün misafirlere etini, sütünü, yumurtasını verir. Onlardan para almadığı için dedim ya, Allah ona her şeyin iki katını verirmiş çocuklar. İşte sene günlerden bir gün çiftliğimizin içinde yaşayan bu mikro horozumuz her sabah erkenden kalkar. Bu çiftlikteki hayvanları, insanları erkenden uyandırırmış. Çocuklar, horozlar nasıl bağırıyordu?
Evet, bizim horozumuz da her sabah böyle yüksek bir tepeye çıkar. Sizin bağırdığınız gibi bağırır çağırır, çiftlikteki herkesi uyandırırmış. İşte o sabah herkesi uyandırdıktan ben vazifemi yaptım. Bu tembel şeyleri uyandırdım. Bu çiftlikte ben olmasam herkes öğlene kadar yatacak dedikten sonra çiftlikte dolaşırken yerde bulduğu inci kolyeyi almış, boynuna takmış. Takmış ama demiş ki acaba bu kolye bana çok yakıştı mı? Hemen oradaki bir su birikintisine eğilmiş, su birikintisinde kendisini görmüş, ayna gibi kullanmış, kendine çok yakıştırmış. Çocuklar, siz Ali Baba Çiftliği şarkısını biliyor musunuz? Hep beraber çalıp söyleyelim mi?